Tek dünya devletinin büyük sıfırlama süreci Türkiye'de mi başladı?
Dünyadaki Çin'den sonraki en kobay, en büyük tehlike altında olan, dünyanın merkezi, dünyanın kalbi olarak bilinen Türkiye, dünyanın merkezi olarak ele geçirmek istedikleri İstanbul, dünyanın merkezi olarak Yeni Roma'nın varsaydığı Oblivion diye geçiyor zannediyorum. Ayasofya'nın tam ortasındaki, bugün o imparatorların taç giyme töreni olarak açık bırakılan yer var ya, kelimeyi yanlış söylemiş olabilirim ama çok önemli değil. O taç giyme olan yer, orası tam olarak dünyanın merkezi olarak kabul ediliyor. Roma tarafından, Roma zihniyeti tarafından.
Vatikan.
Ee, Vatikan tarafından da aynen öyle. Dolayısıyla İstanbul'u Kağıthane depremiyle birincide düşürememiş olabilirler. Belki bu tür yapılara, bu tür İstanbul'un bütün değerlerinin de bu depremle yıkılıp gideceğine inanan bu zihniyet İstanbul'u bu anlamda cesaret edememiş de olabilir. Ancak zaten geçen sene yapılan deprem tatbikatları zaten bunun olacağını biliniyor olduğu anlamına gelmiyor mu? iki bin on dokuzda tam Kahramanmaraş'taki büyük afet senaryosunu yedi buçuk deprem üzerinden yaptı mı yapmadı mı? Bunun olacağı biliniyor muydu, bilinmiyor muydu?
Türkiye neden büyük güçlerden tehdit alıyor?
Çünkü Türkiye dünyada bu güçlerin hepsine tehdit olabilecek en büyük e, milli güce, inançlı hala İslamiyet'e temsil eden en önemli bir güçtür. Türkiye'yi yenmedikleri, ele geçirmedikleri sürece projelerini hayata geçirmeleri çok zor. Çünkü dünyada bunlara kafa tutabilecek en önemli milletlerden biridir Türkiye. Türk milleti. Türkiye'de coğrafi olarak bütün yedi kilisenin de, Ayasofya'nın da, İstanbul'un o bin yılın intikamı diyorlar ya İstanbul'u ya da Türkiye'yi işgal etmek için. O bin yıl Doğu Roma işte. Doğu Roma'da Orta Çağ'ın kapanıp yeni çağa geçildiği, Fatih Sultan Mehmet'in bundan neredeyse altı yüz yıl önce fethettiği İstanbul'dur. Roma toprakları orasıdır. Bu adamların hedefi sadece Kahramanmaraş değildir. Yeni Roma dedikleri projenin tarifini Boris Johnson ve Emmanuel Macron yapar. Yani İngiltere Başbakanı ile Fransız Başbakanı ortak bir vizyon olarak Avrupa'da bir yeni Roma'nın kurulması gerektiğini, Türkiye'nin hayati bir rolü olduğunu, Türkiye'nin, İsrail'in, Kuzey Afrika ülkelerinin, Ukrayna'nın da dahil olan Avrupa Birliği'nin dışında ama bağ kurmak için böyle bir oluşum projelerini devreye sokmak istediklerini söyledi, görevden alındı. Dolayısıyla aslında hedef eskiden Büyük Orta Doğu Projesi olarak bildiğimiz Arz-ı Mevud'un, o Armageddon'un ya da e, Melheme-i Kübra nasıl dersiniz deyin, Amik Ovası yani Hatay, o coğrafyayla başlayan İstanbul'un da dahil olduğu bir yeni Roma'dır. Hayalleri budur. Bunu yapmak için Kurtuluş Savaşı'nda bile verilmeyecek kadar büyük bir kaybı bir gecede verebilecekleri depremi sizce bu adamlar kullanmaktan çekinir mi?